Hiç kendi iyiliğinizden emin olup da zihninizin en karanlık köşelerinde, koşullar gerektirse neler yapabileceğinizi merak ettiğiniz oldu mu? Size, kahramanla canavar arasındaki çizginin sandığınızdan çok daha ince olduğunu, tarih kitaplarındaki sıradan biriyle bir kötü karakter arasındaki farkın ahlaki güç değil, baskı, çevre ve iyi insanları akıl almaz eylemlerin faillerine dönüştürebilen rahatsız edici bir psikolojik olgu olduğunu söylesem? Bu, onlar hakkında bir hikaye değil. Bu, biz hakkındaki bir hikaye. Şok edici gerçek şu ki, vahşetlere imza atmış sayısız insan, bir zamanlar sizden ya da benden farklı değildi. Gülüyorlardı, seviyorlar, aileleri vardı, hayalleri vardı. Sonra bir şey değişti. Onları insanlıkla yıkım arasındaki o görünmez çizgiyi geçmeye iten bir şey oldu. Bu videonun sonunda bunun nasıl olduğunu tam olarak anlayacaksınız. İyi insanları uçuruma iten o korkutucu mekanizmaları çözüyoruz ve daha da önemlisi, bu güçlerin sizi ele geçirmeden önce nasıl tanınacağını ve direnileceğini öğreneceksiniz. Çünkü en tehlikeli şey, dışarıdaki kötülük değil, içimizde kabul etmeyi reddettiğimiz kötülüktür. Stanford hapishane deneyinin ardındaki ünlü psikolog Philip Zimbardo, sıradan bireylerin nasıl zarar veren faillere dönüşebileceğini açıklamak için Lucifer etkisi terimini ortaya attı. Onun araştırmaları sadece şok edici değildi, aynı zamanda son derece rahatsız ediciydi. Çünkü doğru koşullar altında ahlakın bir duman gibi yok olabileceğini gösterdi. İnsan psikolojisinin en ürpertici gerçeklerinden biriyle başlayalım. Otoritenin gücü. 1960'larda Stanley Milgram, hala tüm dünyayı ürküten bir deney gerçekleştirdi. Katılımcılardan her yanlış cevapta başka bir kişiye elektrik şoku vermeleri istendi. Katılımcılar, şok verilen kişinin aslında bir oyuncu olduğunu ve gerçek acı hissetmediğini bilmiyordu. Ama onlar gerçekten zarar verdiklerine inanıyorlardı. Başta tereddüt ettiler. Ama beyaz önlüklü, ciddi bir otorite figürü, deneyin devam etmesi gerekiyor diyerek onları teşvik edince devam ettiler. Ve işte korkutucu kısım. Katılımcıların çoğu, sıradan kadınlar ve erkekler söyleneni yaptılar ve ölümcül şoklar verdiğini sandıkları seviyelere kadar çıktılar. Sadece kendilerine söylendiği için. Bir düşünün, talimatlara sorgusuz, sualsiz ne kadar sık itaat ediyoruz.
Patronunuz sizden kuralları çiğnemenizi ister. Bir lider belirli bir gruba güvenmemenizi söyler. Hükümet başka yöne bakmanızı ister. Kendimize bu benim sorumluluğum değil deriz. Ama tarih bu düşünce tarzının adaletsizliğin nasıl kök saldığını, zulmün nasıl normalleştiğini gösterir. Yine de tek başına otorite yeterli değildir. Bir başka sinsi güç daha devreye girer. İnsan dışılaştırma. Birini tamamen insan olarak görmekten vazgeçtiğiniz an, onu düşman, yabancı ya da sadece yüzsüz bir öteki olarak gördüğünüz an, her şeyin meşru hale geldiği bir ortam yaratırsınız. Bu, tarih boyunca zorba liderlerin, savaş suçlularının ve propagandacıların kullandığı bir taktiktir. Birine haşere derseniz, yok edilmesi mantıklı gelir. Birine tehdit derseniz, zulüm meşru müdafaya dönüşür. Kullandığımız kelimeler sadece kelimeler değildir. Empatiyle kayıtsızlık, birine yardım etmekle zarar vermek arasındaki farkı yaratırlar. Ve bunun sadece diktatörlüklerde ya da savaş bölgelerinde olduğunu düşünmeyin. Kendinize şu soruyu sorun. İnsanların onlar, düşman, sorun gibi etiketlerle indirgendiklerini ne sıklıkla görüyorsunuz? Her yerde. Sosyal medyada, siyasette, günlük yaşamda birinin bireyselliğini ne kadar yok sayarsak ona zarar vermeyi o kadar kolay haklı çıkarırız. Ama bu bile hikayenin tamamı değil. En tehlikeli güçlerden biri çok daha yakın bir yerden gelir. Grup dinamikleri. Zimbardo'nun Stanford hapishane deneyinde üniversite öğrencilerine rastgele roller verildi. Bazıları gardiyan, bazıları mahkum oldu. Odadaki kimse kötü biri değildi. Sadece rollerini oynayan öğrencilerdi. Ama birkaç gün içinde gardiyanlar zalimleşti, mahkumlar ise itaate ve umutsuzluğa sürüklendi. Neden? Çünkü rollerin bizden ne beklediğini yaparız. Beklentilere uyarız. Farkına bile varmadan kalıplara gireriz. Siz dediğiniz kişi ne kadar gerçekten sizsiniz ve ne kadarı toplumun size biçtiği rolün ürünü. İş arkadaşlarınıza, ailenize, yabancılara davranışınız ne kadar çevrenizdeki görünmez baskılarla şekilleniyor. Bu psikolojik güçler kuramsal değil. Her gün kararlarımızı şekillendiriyorlar. Ve en korkutucu gerçek şu: İyiden kötüye dönüşüm nadiren dramatik bir anda olur. Küçük, neredeyse fark edilmeyen adımlarla başlar. Önce küçük bir adaletsizliği görmezden gelirsiniz. Sonra bir tane daha.
Bu benim sorunum değil dersiniz. Bahaneler üretirsiniz, sessiz kalırsınız. Ve bir bakmışsınız, bir zamanlar kınadığınız şeyin parçası olmuşsunuz. Kendi hayatınızı düşünün. Değerlerinizden daha kolay olduğu için sadece biraz ödün verdiğiniz oldu mu? Sonuçları neydi? Bu güçleri anlamak sadece ilk adımdır. Asıl soru şu: direnebilir miyiz? Yoksa hepimiz düşmeye mi mahkumuz? Sırada anlatacaklarımız, insan doğasına dair inandığınız her şeyi sorgulatabilir. Bazı insanlar Lucifer etkisine karşı bağışık mı? Gerçekten bozulmaz bir insan olabilir mi? Cevap, rahatsız edici de olsa hayır. Psikologlar, kimlerin direnebildiğini ve kimlerin boyun eğdiğini ayıran özellikleri uzun süredir araştırıyor. Empati, öz farkındalık ve ahlaki cesaret önemli farklar yaratsa da gerçek şu: doğru koşullarda herkes savunmasızdır. Carl Jung buna gölge benlik adını verir. Bastırdığımız, karanlık, gizli tarafımız. Yalnızca canavarların korkunç şeyler yaptığını düşünmek kolaydır. Ama ya o canavar, kabul etmeyi reddettiğimiz bir parçamızsa? Hiç sizi bile şaşırtan bir öfke patlaması yaşadınız mı? Öfkeyle yapıp sonra derin pişmanlık duyduğunuz bir şey yaptınız mı? İşte o, gölge benliğinizin yüzeye çıkmasıdır. Onu görmezden gelmek, yok etmez. Sadece etkisini fark etmemizi engeller. O halde kimse bağışık değilse nasıl mücadele ederiz? O ince, kırılgan çizginin doğru tarafında kalmayı nasıl başarırız? Cevap basit ama kolay değil. Birinci, ahlaki cesaret geliştirin. Doğru olanı savunun. Size bedel ödemek pahasına da olsa. En büyük kahramanlar korkusuz değildi. Sadece korkunun onları susturmasına izin vermediler. Kendinize sorun. Pazarlık konusu yapmayacağınız değerleriniz neler? Hangi durumda, ne olursa olsun, asla taviz vermezsiniz? Bunları önceden bilmek, kritik anlarda sağlam durmanın anahtarıdır. İkinci, radikal empatiyi uygulayın. Uzaktan nefret etmek kolaydır. Ama birinin gözlerinin içine baktığınızda, onun hikayesini dinlediğinizde, korkularını ve umutlarını anladığınızda bu çok daha zordur. İnsan dışılaştırma mesafeyle beslenir. Bağ kurmak onu yok eder. Üçüncü, küçük kaygan yokuşlara direnin. Kötülük bir anda gelmez. Sessiz ödünlerle sızar. Bir şeyi görmezden gelmek üzereyken kendinize şunu sorun. Eğer herkes benim yapmak üzere olduğum şeyi yapsaydı, nasıl bir dünyada yaşardık?
İyilikle kötülük arasındaki savaş büyük sahnelerde verilmez. Her gün aldığınız küçük kararlarda verilir. Çünkü sonunda en güçlü farkındalık şudur: İyilikle kötülük arasındaki çizgi dışarıda bir yerde değil, her insanın kalbinden geçer. Ve tek önemli soru şudur: Hangi tarafı seçeceksiniz? Hiç kendinden o kadar emin oldun mu ki, iyi biri olduğunu düşündüğün her anın gölgesinde bir soru sessizce yankılandı. Ya koşullar değişseydi? Ya sen de başka biri olsaydın? Karanlık bir geçmişin, farkında olmadığın bir yönün açığa çıksaydı? Gerçek şu: İnsan doğasının sınırları sandığımızdan çok daha esnek ve zindan adası bunu çarpıcı bir şekilde yüzümüze vuruyor. Teddy Daniels ya da başka bir ismiyle Edward, bir adamın kendi zihniyle savaşı, hakikat ile inkar arasındaki ince çizgide yürüyüşü. Film boyunca neyin gerçek, neyin kurgu olduğu net değil, tıpkı kendi zihinlerimizde olduğu gibi. Gerçeklik bazen dayanılmaz hale geldiğinde zihin kendini korumak için ne kadar ileri gidebilir? Carl Jung'un gölge arketipi işte tam da bu noktada devreye giriyor. Hepimizin içinde bastırılmış, karanlık bir yön vardır. Biz onu görmezden geliriz, adını anmayız ama o oradadır ve bastırıldıkça daha da güçlenir. Jung der ki, kendini aydınlık biri olarak hayal eden kişi, gölgesine karşı daha da kör olur. Teddy, geçmişiyle yüzleşemediği için kendine bir masal yarattı. Ama o sadece bir karakter değil, o biziz. Her birimiz. Kendimizden kaçtığımızda, yüzleşmeyi reddettiğimizde aslında gölgemize teslim oluruz. Ve o zaman iyi ile kötü arasındaki çizgi kendi içimizde silinmeye başlar. Gerçek şu ki, çoğu insan kötü olmayı seçmez. Onlar sıradan hayatlar yaşayan sıradan bireylerdi. Ama travma, kayıp, utanç gibi duyguların içinde şekillenen bir kırılma noktası vardır. Ve o an geldiğinde kim olduğunu sandığın kişi yok olur. Yerine gölgenin şekillendirdiği biri geçer. Ama bu kaçınılmaz mı? Hayır. Ancak direniş, bilinçli bir çabayla mümkün. Gölgeyle yüzleşmek cesaret ister. Jung'a göre gerçek dönüşüm ancak onu kabul ederek başlar. Kendimize dürüstçe şunu sorabildiğimizde, ben neyi bastırıyorum? Hangi gerçeğimle yüzleşmekten kaçıyorum? Zindan adasında geçen o unutulmaz söz bunu özetler. Hangisi daha kötü? Bir canavar olarak yaşamak mı, yoksa iyi bir adam olduğunu sanarak ölmek mi? Sen hangisini seçerdin? İyilik ve kötülük büyük olaylarla ortaya çıkmaz. Sessiz anlarda, küçük tercihlerde, kendimizle baş başa kaldığımız anlarda ortaya çıkar. Ve eğer gölgemizi kabul edersek, belki de onun tarafından yönetilmek zorunda kalmayız.